Herkese selamlar. Uzun bir süre sonra tekrar teknemizin yanına geldik. Yaklaşık bir on on iki gündür teknenin yanına gelmemiştim. Şimdi teknemizin yanına böyle uzun süre gelmedikten sonra ilk yapacağımız kontroller konusunda bir bilgi vermek istedim. İlk önce teknenin üstüne çıkmadan önce palamar halatları, yani teknemizi baş kısmından limana bağlayan iki adet halatın kontrollerini yapıyoruz. Bağlantı yerlerinde bir sıkıntı, bir problem var mı? Yaylarda herhangi bir sıkıntı var mı? Halatlarda deformasyon olmuş mu? Bunları bir kontrolünü yapıyoruz. Yine aynı şekilde sancak ve iskele olmak üzere. Limanımızda Poyraz estiği zaman bu şekilde limanın dip tarafı biraz pis oluyor. Daha sonra teknemizi şöyle bir gözle kontrol ettikten sonra yan taraftaki zehirli boya çizgilerinden daha önceden teknenin bulunduğu, yani serbest salınımda bulunduğu su çizgisine bakıyoruz. Su çizgi, su çizgisi boyutunu şeyine bakma, çizgisine bakmamız bizim neyi sağlıyor? Yani tekne su almış mı biz yokken? Herhangi bir şekilde bu teknenin içerisinde yağmur suyu da olabilir veya deniz suyu da olabilir. Karışmış mı, karışmamış mı? Ondan sonra bunları öğrenmemizi sağlıyor. Genellikle yani hem sancak ve hem iskele tarafında bağlantıdan sonraki e, çizginin su üstünde kalan kısmını biliyorsanız gayet iyi bir şekilde e, teknenin su alıp olmadığı konusunda bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Böyle genel bir kontrol yaptıktan sonra da teknenin içerisine geçelim. Teknemize nasıl bindiğimizi göstermek için şu teknemizin burun tarafındaki koç boynuzundan bir ipi böyle liman limandaki şu yerlere bağlıyoruz. Daha sonra teknemizin yanına geldiğimiz zaman teknemizi çekiyoruz bu şekilde. Biniyoruz ve tekrar boşuna alıyoruz ve tekrar tekne ilk bağlandığı konuma geliyor. Şimdi elimizde eşyalar olduğu için tekne, teknemizin üstü de bayağı bir kirli. Hatch'i açıyoruz, buradan malzemelerimizi içeri veriyoruz. Bunu niye için bu kadar ayrıntılı olarak çektim? Tabii bazen herkes her şeyi bilmeyebilir. Tamamen yeni başlayanlar için bu videoları yaptığım için Böyle en basitinden dolayı bunları anlatıyorum. İçimiz biraz açık kalsın. Teknenin üstü bayağı bir pis. Detaylı bir temizlik yapmamız gerekiyor. Tekne niye bu kadar açık diye sorarsanız kıyıdan. Şimdi teknelerin bulunduğu yere göre ve pozisyonuna göre mutlaka bağlantı şeklini belirlemeniz lazım. Bizim benim teknede Poyraz, şu yönden Poyraz'ımız var. Arkadan da kuzey rüzgarı geldiği zaman ve özellikle teknede şu anda e, limana bakarsanız deniz suyunun ne kadar değişken olduğunu görürsünüz. Benim limanda e, rüzgarın yönüne ve denizin durumuna göre e, bir metre civarında su oynayabiliyor. Şimdi e, eğer su seviyesi düştüğü zaman siz tekneyi kıyıya çok bağlı şekilde bırakırsanız kıçtan gelecek rüzgarlarda, kuzey rüzgarlarında teknenin burnunun kıyıya vurma ihtimali var. Bunu zaten birkaç, özellikle kış aylarında, Kasım aylarında e, ve Kasım Aralık ayında da lodos başladığı zaman bu değişiklikleri çok görüyoruz. Bunlar başladığı zaman bu limana geldiğim zaman özellikle akşam saatlerinde baş kısmından e, karaya vuran tekneleri de çok kez şahit oldum. Bunu yapmamak için teknenin kıyıya olan mesafesini belli bir konumda, tabii çok da abartmamak lazım, yoksa e, çektiğiniz zaman tekne kıç taraftan da tonoza bağlı olduğu için size gelmeyecektir. Siz de teknenin üstüne çıkamayacaksınız. Artık bunu deneme yanılma yöntemiyle kıyıya olan mesafesini belirlemeniz gerekiyor. Bu teknenin sıkıntılı yanlarından bahsederken inip binme konusundan da bahsetmiştim. İnip binme konusu bu teknede birazcık kafa kısmından, yani baş kısmından birazcık benim, en azından benim boyutumdaki kişiler için birazcık zahmetli oluyor. Kıçtan motorlu olduğu için de, dıştan takma motora sahip olduğu için de yani e, kıçtan kara yapmak da pek mümkün olmuyor. Ben de tabii burada koruyucu bir de branda var. Bunları bu şekilde açıyorsunuz. Ama tabii tekne eğer şu yandaki marimbot gibi e, açıksa işiniz biraz da kolay. Evet. Teknemize girmiş bulunmaktayız şu anda. Şu bahsettiğim e, dayama, yani bu brandayı gergin tutuyor. Böylelikle de işte yağmurda, karda e, herhangi bir şekilde e, branda ortaya doğru meyil vermiyor. Sularda e, brandanın üstüne birikmediği için herhangi bir şekilde de e, teknenin içerisine su girmesi söz konusu olmuyor. E, şu kısım bahsettiğim gibi hani e, brandanın, daha doğrusu e, kayak demirinden dolayı brandanın en zayıf yerlerinden bir tanesi. Buraya ben e, şuradaki Şuradaki bezlerle oraları tıkıyorum ve böylelikle de oradan su girmesine engel. Teknemizin arkadaki brandasını söktük. Ee, kuzey bu istikamette olduğu için bizim limanda içerisine gayet fresh bir havayı alıyor. Burada size söylemek istediğim konu, eğer e, bu şekilde bendeki gibi bir brandanız varsa şu saydam kısımları e, yaz aylarında, kıştan veya bahardan çok bahsetmiyorum ama böyle keskin güneşin olduğu e, zamanlarda uzun süre bu şekilde rulolayıp burada e, bırakmayın. Benim gibi buradan tamamen söküp şu şekilde gölge bir yerde ya burada ya da deponuzun içerisinde muhafaza ederseniz bu brandaların saydamlığı çok uzun süre e, korunuyor. Yani benim şu şu e, branda yaklaşık olarak tekneyi aldığımdan beri, yani dört yıllık e, dört yıllık branda, yani biraz pis şu anda, yaklaşık on beş gündür teknenin yanına gelmediğim için e, pislenmiş ama temizlendikten sonra cam gibi bir görüntü oluyor. Eğer o flu görüntüyü istemiyorsanız bu şekilde bunu güneşin altında kesinlikle e, rulolamayın. Alıp kenara koyun. E, sizin için daha iyi olacaktır. Şimdi e, ben burada e, livarımı, e, livar demişim, buradaki depo kısmını bu şekilde açık bırakıyorum ki hava alsın e, ve rutubet yapmasın. Aynı zamanda buradaki e, koltuklarımı da içeriye alıyorum ki şu şekilde üst üste koyuyorum. Herhangi bir şekilde bu branda su alırsa bir problem yaşanmasın diye. Daha sonra göstereceklerimden başka, ha, ilk tekneye girdiğiniz mutlaka teknenin içerisinde herhangi bir su birikintisi olup olmadığını kontrol etmek lazım. Bu paslanmaz depomuzun, krom depomuzun olduğu yer biraz pis. Genellikle bu tiki deniz suyuyla temizliyorum. Orada bir birikmeler söz konusu oluyor. İçeriği, kamera kısmını genel bir kontrol yapıyoruz bu şekilde. Sonra mutfak alanımızı kontrol ediyoruz. Bu şekilde. Sonra buradan bolt shelter'imizi açıyoruz. Akümüze ceyranımızı veriyoruz. Çünkü biraz sonra motor basacağız. Şuradan voltajdan gözüküyoruz. on iki nokta sekiz. Bu kadar uzun süre hani motor basmamış bir hafta on gün şey için gayet normal seviye. Sonra dışarıya bakıyoruz.
Bu palamar halatımız. Şey, palamar halatı dediğimiz e, tonos halatımız. Herhangi bir sıkıntımız var mı diye bakıyoruz. Sonra mutlaka tabii bir tane tonoz halatına güvenmiyoruz. Tonos zincirinden ikinci bir şeyi böyle emniyet olarak bağlıyoruz ki birinci tonos halatı hasar görürse ikinci devreye girsin diye. Ama bunu öbüründen biraz daha gevşek bağlıyoruz ki sadece öbür taraf hasar gördüğü zaman devreye girsin diye. Tabii komşularımızı da kontrol ediyoruz. Herhangi bir olumsuzlukları var mı? Limanlarda, marinalarda komşuculuk çok önemli. Hem yandaki teknelere sizin bir hasarınız var mı? Onların size olan bir teması var mı? Bunları önceden tespit etmek önemli. Böyle kontrolümüzü yapıyoruz. Genel kontrolümüzü yaptıktan sonra artık motor basma işlemine geçebiliriz. Teknemizin gözle kontrolünü, genel kontrolünü bitirdikten sonra şimdi motorumuzun kontrollerine başlayacağız. Bunun için ilk önce trimimizde motorumuzu normal seviyeye indirmemiz gerekiyor. Bunun için ilk önce kontağı açacağız. Şuradaki trim ayarından iyice normal konuma geldiğini gördükten sonra bir müddet bekleyeceğiz. Çünkü yağın süzülmesi lazım. Yağını da bakacağız. Aslında her sefere her sefere çıkmadan önce motorun yağını ve diğer şeylerini kontrol etmek lazım. İşte yakıt kaçağı var mı? Şey, ama çok sık her gün sefere çıkıyorsanız tabii bu ne kadar gerekli onu çok bilemem ama böyle haftada bir e, seyire çıkıyorsanız mutlaka bu kontrolleri her çıkmadan önce yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi teknemizin teknemizin yanına geçeceğiz. Bunun için tabii e, yağımızı kontrol etmek için bir e, peçete alacağız. Mutlaka deniz suyuna karışmasını istemiyoruz. Motorumuzun arka kısmında şu şekilde bir kilit var. Bunu açıyoruz ve motorumuzu kapağına öne doğru alıyoruz. Motorumuz bu şekilde çıktı. Şimdi şurada yağ çubuğumuz mevcut. Biraz sonra bu yağ çubuğunu çekeceğiz ve e, seviyesini kontrol edeceğiz.
Şurada yağ filtremiz var. Şurada. Bu yağ filtresinin etrafında kaçak olup olmadığını kontrol edeceğiz. Şu anda da görüyoruz zaten. Şu benzin filtremiz, yakıt filtremiz, motorun içindeki, motorun içerisinde su olup olmadığını buradan bakarak kontrol edebiliyoruz. Genel kontrolünde sıvı kaçakları var mı? Ona baktıktan sonra buradan yağ çubuğumuzu çekip seviyesini kontrol edeceğiz. Motorumuzun yanına geldik. Peçetemizi de çıkarttık. Yağ çubuğunu ilk önce şöyle bir çekiyoruz. Renginin zaten güzel olduğu belli. Şu şekilde tam güzelce oturttuktan sonra tekrar böyle alıyoruz. Seviyesi tamamen olması gereken yerde ve yerine oturtuyoruz. Bunun açık kalmaması lazım. Çünkü buraya su girdiği zaman yağ haznesine herhangi bir şekilde şey girsin istemeyiz. İyice kontrollerini yapalım. Tam oturduğu ile ilgili. Hı. Evet, bunu yaptıktan sonra şimdi benzin seviyesini, <clears throat> benzin filtresini bir kontrol edeceğiz. Şöyle bir geçelim. Evet, bununla da ilgili bir sıkıntı gözükmüyor. Evet, şimdi kapağımızı kapatıp oh, şöyle kapısı yapalım. Kapağımızı da kapatalım. Evet, güzelce oturdu. Şimdi kontağımıza basabiliriz. Evet, burada bu noktadan sonra ilk bakacağımız şey yan taraftan su tahliyesini yapıp yapmaması. İlk başlarda motor biraz böyle şeyli çalışabilir. Uzun süre çalışmayan motorlar, ama ondan sonra rölantiye bindikten sonra motor rahatlıyor. Su gayet iyi. Bu, bu noktada şu uyarıyı yapmak istiyorum. Eğer trimi indirmeden motor basarsanız, yani yanlışlıkla unutursanız motor basarsanız Hemen kapatmanız lazım motoru. Yani trimi aşağı indirmektense bir yandan indirebilirsiniz ama motoru mutlaka e, kapatın. Şimdi bu böyle bir şey yaptınız. Ondan sonra motoru suya indirdiniz, trimini indirdiniz ve motor yine bu şekilde su atmaya başladı ve devam ediyor. Bu her zaman paçayı kurtardığınız anlamına gelmiyor. Yani motoru dışarıda e, kontak basmak Imperial lastiği, ilk önce Imperial lastiğinin e, ömründen çalmaya sebebiyet veriyor. Yani eğer bu şekilde kullanıyorsanız, yani o olayı yaşadıktan sonra kullanıyorsunuz, bir iki kullandınız, bir problem çıkmadı, hararetle ilgili, göstergedeki hararetle de ilgili bir sıkıntınız yok. Ama aklınızın bir köşesine koyun. Bundan sonraki ilk kara bakımınızda çıktığınız zaman Imperial'i daha önce değiştirmiş olsanız dahi mutlaka ve mutlaka bu olaydan sonra Imperial lastiğinizi değiştirin. Yani benim, benim tavsiyem bu yönde. Yani yapıp yapmamak size kalmış. Ama e, kuru çalışmak, yani o devirde kuru çalışan Imperial lastiği e, ömründen yarısını bence benim şahsi fikrime göre e, götürmüş olacaktır. Bu konuya dikkat etmek lazım. Şimdi bu şekilde motoru biraz kendi halinde çalıştırmaya bakıyoruz, bırakıyoruz. Göstergelerimizi kontrol ediyoruz. Göstergelerimizde de her şey normal. Bir müddet sonra burada jiklesi var. Bakın şöyle şu şekilde. Yani motoru e, bu şekilde rölantide e, çalıştırmak tabii ilk başlangıçta okey. Ondan sonra ama burada çeşitli devirlerde şöyle göstereyim ben size. Bakın şöyle arttırarak devri de, devri de şu şekilde yükselterek mutlaka farklı devirlerde motorunuzu bir çalıştırmanızı tavsiye ederim. Ha eğer e, genel kontrol olarak teknenize gelmediyseniz, açılacaksanız e, limanınızdan, o zaman bir sıkıntı yok. Bir müddet böyle çalıştıktan sonra e, limandan ayrılabilirsiniz. Akülerinizin sağlıklı şarj edildiğini görmek açısından da şurada voltaj, yani voltmetre dediğimiz kısım ilk çalıştırıldıktan bir müddet sonra on dört nokta yedi, on dört nokta sekiz, on dört nokta altı civarlarına kadar yükselmesi lazım. Şimdi tabii rölantide çalıştığı için e, birazcık zor oluyor ama bir müddet sonra, yani bundan bir üç dört dakika sonra buranın e, arttığını göreceksiniz. Hatta şöyle de göstereyim ben size. Motor devir bastığınız zaman gördüğünüz gibi voltaj yükselmeye başlıyor. Şöyle on dört nokta beşe geldi. Bir müddet sonra bu on dört nokta altı, en azından benim akülerimizin, akülerin bulduğu performansı göz önüne aldığım zaman bu seviyelerde on dört nokta altıda on dört nokta yedide sabitleniyor.
Biraz tonoz halatları, tonoz halatları konusunda da bilgi verin. Bunlarla ilgili tekne bağlama videosu da çekeceğim ama şu şekilde ben iskele, iskele kıç omuzluktaki bulunan koç boynuzdan bu şekilde esas e, ucunda zincir bulunan e, tonoz halatıma bağlanma yapıyorum. Aynı zamanda buradan karaya da e, bir bağlantı yapıyorum ki bu herhangi bir şekilde buradan e, kaçarsa, elimizden kaçarsa sökülme sırasında e, karaya bağlantıdan bunu tutturabilelim. Bu şekilde de bir e, şeyimiz var, e, şamandıramız var. Bu şamandırayı da ben sefere çıkarken buraya bağlıyorum ve suya atıyorum. Çünkü bu devamlı suda bulunur, bulunursa şu şekilde e, yosun yapıyor. Yani şöyle kenarlarda görüyorsunuz. Bazıları dediğim gibi yukarı alıyor ama aşağıda bırakılınca da böyle yosunlaşma oluyor. Bu yosunlaşmadan kurtulmak için böyle yapıyorum. Ha, aynı şekilde ben ilk limana yanaştığım zaman e, tonoz halatını çekip zincire ulaştım. Zincirin ucundan bir tane daha halat bağladım ve o halatı da şu şekilde emniyet e, emniyet olsun diye sancak sancak kıçta bulunan e, halkaya karabina ile bağladım. Yani e, bunda herhangi bir sıkıntı olur da kopma veya vesaire olursa e, bu şekilde bağlanıyor. Yani bunu bağlanma usulü olarak e, şey de yapılıyor. Halattan e, çiftleme de yapılıyor ama ben zincirden almasını e, daha sağlam buldum. Yani zincirden aldığınız zaman ikinci bir tonoz halatınız tam manasıyla oluyor. Öbür türlü yine zincirden bir halat çıkıyor. Siz onu daha sonra çiftliyorsunuz. Yani aynı halattan çift e, yapmış oluyorsunuz. Bu da bir yöntem, o da bir yöntem. Tamamen size alakalı bir yöntem. Bu videoda teknemizin uzun süre, e, teknemizden uzun süre ayrı kaldıktan sonra tekneye gelip nasıl tekneye biniyoruz, nasıl kontroller yapıyoruz, sefere çıkmadan önce yapmış olduğumuz kontroller, bunlarla ilgili bilgi vermek istedim. Ee, en son ufak bir dipnotla şunu vereyim. Eğer e, aküleriniz belli bir senenin üstüne çıktıysa ve e, uçlarında da yine böyle tekneniz e, böyle bir dört beş yıllıksa şu şekilde korozyonlar oluşabiliyor. Bu korozyonlardan tekneniz özellikle sıcak havalarda akü kutup, kutup başlarının gevşeyip gevşemediğini mutlaka bu şekilde kontrol ederseniz size sefer sırasında bir problem yaratmaz. Hepinize güvenli seyirler dilerim.